Fenerbahçe evinde bir puana razı oldu. Sarı lacivertliler uzatma dakikalarının sonunda beraberliği yakaladı. Süper Lig'in 12. haftasında Fenerbahçe sahasında Kayserispor'u ağırladı. Sarı lacivertliler iki farklı geriye düştüğü maçta beraberliği 90+9'da penaltıdan attığı golle kurtardı. Karşılıklı atakların yaşandığı maçın 31. dakikasında Fenerbahçe penaltı kazandı. Penaltı atışını kullanan İrfan Can'ın şutu direkte patlarken dönen topu tamamlayan Ferdi'nin şutu out'a gitti. 39. dakikada kullanılan köşe vuruşunda direkten dönen topu tamamlayan Kolovetsios meşin yuvarlağı ağlarla buluşturdu. Kayserispor 61. dakikada skoru 2-0'a getiren golü buldu. Gelişen atakta ceza alanı içinde topla buluşan Gavranovic fileleri havalandırdı. Fenerbahçe 85. dakikada farkı 1'e indiren golü kaydetti. Sarı lacivertlilerin gelişen atağında ceza yayı içinde topla buluşan Zajc meşin yuvarlağı ağlarla buluşturdu. Maçın uzatma dakikaları büyük heyecana sahne oldu. Fenerbahçe'nin atağında ceza alanında yerde kalan Berisha'nın pozisyonunu inceleyen hakem Cüneyt Çakır beyaz noktayı gösterdi. 90+9'da topun başına geçen Mesut Özil beraberlik golünü kaydetti.